Sayın Rektörüm, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Protokol, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, basınımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimize ışık tutan siz öğrenciler, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD Aksaray Şubesi olarak ikincisini gerçekleştireceğimiz Young Business Academy programımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli misafirler, MÜSİAD hakkın ve hukukun, adaletin ve eşitliğin, barışın ve güvenin, refahın ve huzurun, mutluluğun sağlandığı, tarih ve topluma mal olmuş, mahalli ve evrensel değerleri gözeten, kendi içinde bir bütün, bölgesinde ekonomik ve siyasi alanda etkin, dünyada saygın bir Türkiye hayali için yola çıkan hassasiyet sahibi iş adamlarının 9 Mayıs 1990 tarihinde İstanbul'da kurmuş oldukları bir iş adamları derneğidir. Türkiye'de 89 şube ve temsilcilik, dünyanın 95 ülkesinde 222 şube ve temsilcilikte faaliyette bulunan, 11 binden fazla üyesiyle toplamda 60 binden fazla şirkete sahip olan, 1 milyon 600 bin kişiye istihdam sağlayan MÜSİAD, üyelerinin sorunlarını, görüş ve önerilerini kamu kurum ve kuruluşlarına yerinde ileten, iş dünyasında olduğu kadar toplumun diğer kesimlerinde de örnek bir eğitim, rehberlik, danışmanlık merkezi haline gelen, uygulama çalışmalarını profesyonel düşünce zeminine oturtan, kamu yararına dernek statüsüne sahip güçlü bir sivil sermaye platformudur. Değerli misafirler, Genç MÜSİAD 18 ile 30 yaş arası genç girişimcilerden oluşan, geleceğin iş adamlarını yetiştiren bir akademi konumundadır. Aksaray Genç MÜSİAD, ilimizdeki gençlerin daha verimli ve daha profesyonel iş adamları olabilmeleri için çalışmalar yapmaktadır. İşte bu amaçla düzenlemiş olduğumuz Young Business Academy 2022 eğitim programıyla konuklarımızın engin tecrübelerinden istifade edeceğiz. Eğitim programlarımızda yeni düşünceler üretecek, değişimin yeni paradigmalarını inşa edeceğiz. Siz genç girişimciler ile birlikte verimli ve üretken yaklaşımların dinamo vazifesini göreceğiz. Her geçen gün daha fazla dijitalleşen dünyada teknolojiyi tasarlayacak olan ülkemizin sanayisini ileri teknoloji ve Yapay zekaya entegre edecek gençler yetişmesi gayretini göstereceğiz. Siz gençler bu kadar hızlı değişen dünyada hayatınızın bir bölümünü kendinizi geliştirmeye ve değişimi takip etmeye ayırabilmelisiniz. İş dünyasına kaliteli ve lider ruhlu iş adamlarının kazandırılmasının hedeflendiği Young Business Academy eğitim programında edineceğiniz bilgiler her birinizin özgüveni yüksek, kararlı, girişimci, yeniliklere açık, ahlaki disipline önem veren ve hedefleri olan bireyler olarak iş hayatına atılmanız konusunda önemli katkılar sağlayacaktır. Sözlerime son vermeden önce Young Business Academy 2021 eğitim programının gerçekleşmesi için emeğini, gönlünü, zamanını ve zihnini ortaya koyan Aksaray Genç MÜSİAD Başkanı Sait Sametoğlu'na ve yönetim kuruluna, YBA 2022'ye engin tecrübeleriyle katkı sağlayacak olan konuşmacılarımıza ve siz değerli katılımcılarıma teşekkür ediyor. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.